Reuters haber ajansının geçtiği bilgiye dayanarak aktarıyoruz bu haberi. Barcelona Arda Turan'la sözleşme imzaladı şeklinde bir bilgi bu. Bu sözleşmenin 5 yıllık olarak aktarıldığının da yine altını çizelim. Reuters tarafından Barcelona'nın Arda Turan'la imzaladığı sözleşmenin 5 senelik olduğunu bildiriyor ajans. Bir süredir dediğimiz gibi gündemdeydi. Arda Turan'ın Barcelona'ya gidip gitmeyeceği, Atletico Madrid'den ayrıldığı açıklanmıştı zaten. Ancak kulübünün önümüzdeki günlerde hangi kulübe transfer olduğu açıklanacağı söylenmişti menajeri tarafından. Barcelona'ya gideceği yönünde iddialar vardı. Ancak bazı problemler olduğu yine belirtiliyordu. Şu anda Reuters haber ajansından geçen açıklama Barcelona'dan gelen bir açıklama olduğu yönünde, Barcelona kulübünden gelen bir açıklama olduğu yönünde bunun ve Arda Turan'la sözleşme imzalandığı yönünde. Bu sözleşmenin de yine bize gelen haberler doğrultusunda 5 senelik olduğunu da sizlere aktarmak istiyoruz.